Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hepinize hoş geldiniz. <laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim, sağ olun. Böyle bütün röportajlarımda buna hep değindim. Bu şehir, bu taraftarlar bu tür büyük zaferleri hak ediyor. O yüzden kendimle de gurur duyuyorum. Böyle bir camiada çalıştığım için, bu kadar güzel insanları mutlu ettiğim için de ayrıca gururluyum. O yüzden teşekkür edeyim size. Maçla ilgili şunu söyleyebilirim. Ligin şu andaki en formda takımı, Türkiye'nin en büyük takımlarından biri. Galatasaray'ı mağlup etmek çok kolay bir iş değildi. Çok büyük bir olay. O yüzden oyuncularımı canı gönülden tebrik ediyorum. Hak ettiler, çok iyi mücadele ettiler, inandılar. En nihayetinde de maçı kazanmasını bildiler. O yüzden tebrik ediyorum.
Hocam gene bir mikro cerrahi operasyona girdiniz. Siz eldivenleri giyip ve açıkça söylemek gerekirse bir maça bu kadar iyi hazırlanılır. Karşınızdaki Galatasaray. 3 puan da X faktör neydi? Kazanılması adına sizi öne çıkartan bir de Galatasaraylı Selçuk İnan yaklaşımları var siz hafta arasında. Bu üzerinizde bir baskı oluşturdu mu? Bu söz sahiplerine oyununuzda bir cevap verdiniz ama söz olarak da söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı hocam? Teşekkür ederim.
Bunu defalarca yineledim. Sadece kazandığınızda söylediğiniz sözlerin karşılığı olmuş gibi gösteriliyor. Ama maçı bugün kaybetseydik de ben yine aynı çalışmayı göstermiş olacaktım. Aynı duruşu göstermiş olacaktım. Hep söylediğim defalarca yine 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 evet ben Galatasaray Selçuk diye anılabilirim. Çok önemli zamanlar geçirdim orada. Kaptanlık yaptım, hocalık yaptım, büyük başarılar yakaladım. Çok da güzel ilişkilerim var. Bunlar çok olağan şeyler ve insanların bununla aslında övünmesi gerekiyor, gurur duyması gerekiyor. Ben hep böyle baktım ama çalışmak başka bir şey. O son röportajımda size söyledim. Bu bizim hayatımız. Bütün zamanımı, anımı, her şeyimi bu kulüpte geçiriyorum. Oyunculara yardım etmeye çalışıyorum. Onlarla çalışıyorum ve sorumlu olduğum bir takım, bir şehir var. Dolayısıyla da geçmişimde yapmış olduğum şeyler çok bununla bağdaşlaştırılmamalı diye konuşmuştum. Bugün yine diyorum, ben Galatasaray'ı yendiğimiz için değil, ne olursa olsun bugün Kocaelispor Teknik Direktörüyüm ve bundan gurur duyuyorum. O yüzden kazandığımız için çok mutluyum.
Buyurun Ömer Bey, sizin sorunuz vardı.
Özgür Kocaeli Gazetesi Ömer Çelik. Hocam, Kocaelispor'a ilk imza attığınız zaman sosyal medyada diğer takım taraftarları işte Galatasaray'ın altı Puanı hayırlı olsun, işte 6 puan garanti gibi böyle hadsizce söylemlerde bulunmuşlardı. Bugün galibiyeti alarak tüm Türkiye'ye kendinizi kanıtladığınızı ve o kişilere cevap verdiğinizi düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Hiç düşünmüyorum çünkü hiç ilgilenmedim. Net. Daha önce de söyledim size. Ama az önce ilk soruyu kaçırdım, özür dilerim teknik olarak. Ona da cevap vermiş olayım. Bu kısa ve net bir cevap olsun. Hiç ilgilenmiyorum insanların söylediği şeylerle çok fazla. Çünkü bunlarla çok uğraştım, çok yoruldum. Bana çok zarar verdi. O yüzden artık bu tür beni sahanın dışına iten şeylerle ilgilenmemeyi öğrendim. Herhalde tecrübe böyle bir şeymiş. Bu maça evet iyi hazırlandık. Maçın kırılma oyuncularından biri Tarkan'dı benim için. Onunla özel çalıştık. Kafamda maçı oynadım. Galatasaray'ın nasıl çıkabileceğini biliyordum. Takdir ederseniz ki orada uzun yıllarım geçti futbolcu olarak. Planımız Tarkan'la beraber fazlasıyla tuttu diyebilirim. En kırılma anı Tarkan'ın oynaması olabilir.
Sizin bir sorunuz vardı ama. Buyurun. Beyefendi.
Milli Gazete Alim Haşimoğlu. Aslında lige kötü bir başlangıç yaptınız hocam. Ancak sonrasında bir toparlanma süreci, son 5 maçta 4. galibiyet. Bu süreçte neyi farklı yaptınız, neyi değiştirdiniz? Özetle başarınızın sırrı nedir?
Hiçbir şeyi değiştirmedim. Daha çok çalıştım. Daha çok çalıştık. Çünkü tekrar çok önemli. Oyuncularla, kendi oyuncularınızla ne kadar zaman geçirirseniz, istediklerinizi onlara hem teorik hem de pratik olarak ne kadar gösterirseniz bu kadar gelişiyorsunuz. Ki kaybettiğimiz maçlarda da bundan daha kötü oynamıyorduk aslında. Yine de çok iyi oynadığımız ve maçı kazanmayı hak ettiğimiz maçlar da oldu. Onlara nasip olmadı ama bugün hem oyun olarak hem de skor olarak karşılığı almış olmak beni mutlu etti.